Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün incelemesini yapacağımız kulaklığımız Viper diye bir kulaklık markası. Ee, Night, tam olarak adını söyleyeyim. Ee, adı Nightsilver Viper modeli yani. Ee, ürünümüzün kutu açılışını yapalım. Kutu açılışını yapmadan önce tabii ki önce hemen bir özelliklerinden bahsedeyim size. yedi artı bir işte yüz on iki desibel hassasiyete sahip. elli milimetrelik lityum sürücüleri var. İşte kablomuzun boyu iki nokta iki metre. E, Rainbow L E D'e sahip. Yani kulaklığımızın etrafında petlerde rainbow ışıklarımız var. Kutusu da bu şekilde. Gayet hoş bir kulak, e, kutusu var. İsterseniz direkt kutusundan çıkaralım. Ürünün incelemesine geçelim. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle kutusundan bir çıkarırsak ürünümüzü şöyle atalım. Sizin gözünüzün önünde çıkarmak istedim, yoksa dışarı çıkarıyordum tabii ki. Şöyle kutuyu kenara atalım arkadaşlar. Kablomuz örgü değil, plastik. Gayet uzun bir kablo. Burada işte parazit engelleyicimiz vesaire de var. Şöyle net bir şekilde göstermek istiyorum ama U S B iki sıfır. Şimdi başka kulaklığımızın petleri biraz böyle, nasıl diyeyim, petler biraz dar ama gayet kaliteli duruyor <clears throat> petleri. Biraz da sert sanırım. Ondan dolayı olması lazım. Ee, arka tarafında, yani kulaklığının arka tarafında şurada ses açma kısmı butonu var. Butonu demeyeyim yani, böyle çatır çutur ses açıp kısabiliyorsunuz. Mikrofonumuz da tam ağzımıza denk gelecek şekilde böyle istediğimiz gibi eğip büküp şekil verebiliyoruz. İçinde bir demir vesaire yok yani bir şekilden şekile sokmak için. En son incelediğimiz üründeki gibi değil. Ee, güneş için kusura bakmayın gözüme vuruyor böyle tak diye. Bir yandan da kafa bandımız sünger, suni deri bunlar. Gayet güzel. Üst tarafta da e, üstü plastik, içi demir. Şöyle esneyebiliyor. Yani büyük kafalar için, benimki gibi büyük kafalar için ki çok rahattır. Böyle istediğiniz gibi esneyip deneme yapabiliyorsunuz. İsterseniz direkt bilgisayara takalım. Bunu bir de ses performansını görmüş oluruz. Yazılımı vesaire yok. Çünkü ben yazılımını görmedim. Fiyat performans ürünü bir cihaz bu arkadaşlar. Bir de Nightsilver genelde ben yanlış hatırlamıyorsam monitörleri falan da vardı bu firmanın. Şöyle bir takarsak gördüğünüz gibi Işıkları işte yeşil, mavi, renkleri güzel veriyormuş. Aynen öyle. Şuradaki sanki logosu Game Power'a benziyor ama Game Power değil yani, onu söyleyeyim. Evet. Kafamıza da bu şekilde. Aslında benim kafama bile tam, tam oturuyor yani. Mikrofon da ağzımıza gelebiliyor böyle. Evet, gayet güzel, başarılı. Hafif de bir kulaklık. Yani iki yüz gram mıydı? Öyle bir ağırlığı olması lazım. iki yüz altmış gram. Kulaklığımızın iki yüz altmış gram bir ağırlığı var yani. iki yüz altmış gramdaki hiçbir şey. Gayet de hoş duruyor. Şimdi isterseniz bir ses açalım, müzik açalım. Bakalım neler oluyor. Bence gayet bayağı iyiymiş ya. Ses falan. Yani akıyor sesi. Şu an duyabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Oyunlardaki zaten fazla fazla iş görür bu. Evet, dışarıyla bağlantı kesiliyor. Fena değil. Evet evet, gayet güzel. Fiyatını fazlasıyla hak eden bir cihaz. Bir arkadaşımıza aldık kulaklığı. Şimdi isterseniz bir de mikrofonu test edelim. O arada da e, işte mikrofon nasıl bir performans verdiğini görmüş oluruz. Yani yüz on iki desibel diyor ama bu yüz on iki desibelden sanki biraz fazla gibi. Bayağı dışarı çıkıyor ya ses. Şimdi bir mikrofon testi yapalım.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi Nightsilver Viper'dan alıyorsunuz. Ses şu an ne kadar kaliteli bilmiyorum. Biraz uzaktan şöyle tutsak ne kadar gelebiliyor? Şu an sesimi alabiliyor musunuz? Evet. yedi, iki, üç, dört. Sesimi dinlemek istiyorum. İşte kulaklığımız da bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz e, mikrofon testini yaptık. Şimdi oyun testine geçelim.
Evet arkadaşlar, şöyle kulaklığımızı bir takalım. Ki takmadan önce direkt ben şöyle de yapabilirim. Hatta sesi duyabilmek için Vanguard gelmiş. Onun bildirimini yapıyorlar erkekler. Sanki çok ucuz oyunmuş gibi. altı yüz lira ne ya? Manyaklar ya. Hemen şöyle. Zaten sesi alabildiğinizi düşünüyorum. Ee, şurada açma kısmı sesi çok işe yarıyor yani. Hay anam anam anam. Bir oyun başlarsa hemen şöyle. Bu iyiymiş ya.
Gayet güzel. Kafa bandımız falan. Yumuşaklığı olsun, işte dokuları olsun. Petler biraz sert ama yani uzun ömürlü olsun, sert olsun. Önemli değil. Önemli olan uzun ömürlü olması. Petin sert olması çok da şey değil. Yani çok da sert değil ama yani önemli olan uz- uzun ömürlü olması. Üstündeki bu deriler işte sesi izole etmesi için ama bakalım. Yani dışarıdaki sesi çoğunu kesiyor. O kadarını söyleyebilirim. Oho! Dayı bu nasıl bir ses? Arkadan geldi şerefsiz. Dayı bu nasıl bir ses? Bayağı sesi varmış lan. Bayağı ses geliyor şaka maka. Bak şöyle bir göstereyim. Şu sese bir bakın ya. <laughs> Ses duymama gibi bir şansınız yok yani. Çok iyi bence. Bence çok çok iyi. Parasının hakkını hakkıyla veriyor yani. Aynen öyle. Bence bu kadar test bile yeter yani şu ses. Al vur bana vur. Sopaları be aa gümüş yapmış çok güzel. <laughs> Hemen etkiledi beni tabii ki. Evet arkadaşlar, incelemesini yaptığımız ürün Nightsilver Viper kulaklığıydı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup kanalımıza destek olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.